Muğla'nın Fethiye ilçesinde bu yıl üçüncüsü düzenlenen Uluslararası Fethiye Film Festivali, renkli ve coşkulu bir açılış töreniyle sinema severlerle buluştu. Fethiye Fotoğraf ve Sinema Sanatı Derneği tarafından organize edilen etkinliğin açılışına sanat dünyasından birçok önemli isim ve çok sayıda davetli katıldı. Açılış töreninde Muğla Valisi İdris Akbıyık, Fethiye Kaymakamı Fatih Akkaya, Seydikemer Kaymakamı Mustafa Dilekli, Fethiye Cumhuriyet Başsavcısı Günşafak Karartı, Orka Grup Yönetim Kurulu Üyesi Yavuz Torunoğulları, ünlü yönetmen, yapımcı, senarist Ezel Akay, Fethiye Belediye Başkan Yardımcıları Oğuz Bolelli ve Veli Uysal da yer aldı. Birbirinden değerli yönetmen, yapımcı ve sinemacıları bir araya getiren festival, film gösterimleri, söyleşiler, atölye çalışmaları ve ödül töreniyle sinema severlere dopdolu bir program sunacak. Fethiye'nin doğal güzellikleriyle kültürel zenginliğini birleştiren festivalin, ilçenin sanatsal kimliğine ve kültür turizmine önemli katkı sağlaması bekleniyor.